Monza gerçekten tek kelime ama insanı heyecanlandıran bir pist adı. Hemen tüyleri diken diken eden sihirli pist, hız tapınağı birkaç farklı ismiyle beraber Ferrari'nin kendi evi ve hakikaten Formula 1 tarihinin en önemli, insanı en çok heyecanlandıran pistlerinden bir tanesi. Bu sene Monza'da asfalt yenilenmişti ve lastiklerin yol tutuşu geçen seneye göre biraz daha iyi oldu. Bundan dolayı aynı zamanda lastiklerin performans düşümünün de geçen seneye göre daha az olduğunu gördük. Yani takımların daha uzun bölümler koşma şansı vardı daha başlamadan evvel. Biliyorsunuz yıllardır Monza'da herkes olası en düşük yere basma gücü ayarıyla, olası en düşük sürtünme, hava sürüklenmesi ayarıyla yarışmaya çalışıyor. Dolayısıyla azami yere basma gücünün ya da orta seviye yere basma gücünün burada pek fazla bir anlamı yok. Öte yandan 200 kilometre ve üzerine dönülen viraj sayısı da neredeyse burada hiç yok. Bunları bir araya getirdiğimizde lastik aşınması düşük. Bunun dışında orta süratli hızlı virajlar çok fazla yok ve aerodinamik verimlilik anlamında iyi bir yere basma gücüne de ihtiyaç yok. Bütün bunlar McLaren'ın çok avantajlı olduğu noktalar. Bu noktalar devre dışı kalınca Monza'nın karakteristiğinden dolayı tabii bambaşka bir sahne karşımıza çıktı.